Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Mutfağıma ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tatlı tarifi hazırladım. Mandalinalı muhallebi tarifi. Yapılışını hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Tatlının yapılışına başlarken öncelikle muhallebiyi hazırlayacağım. Bunun için tencereyi ocağa aldım ve içerisine beş su bardağı süt ekledim. Bardağımın ölçüsü iki yüz mililitre. Her evde bulunan standart su bardaklarından. Sütü ekledikten sonra içerisine bir su bardağından iki parmak eksik toz şeker ekliyorum. Ocağın altını henüz açmadım. Malzemeyi tencereye aldıktan sonra ocağı açacağım. Sütün üzerine bir su bardağından iki parmak eksik un ilave ediyorum. Unu ilave ettikten sonra bir çırpıcı yardımıyla karıştırmaya başlıyorum. Tencerenin altını kısık ateşte açtım. Çırpıcı yardımıyla unu tamamıyla dağıtana kadar karıştırıyorum. Tatlıda kullandığım malzemelerin tümü tam ölçüdür. Tatlı tam kıvamında olacak. Yıllardır yaptığım tatlılardan bir tanesi bu. Çok da seviyorum tadını, kıvamını. Sizlerle de bu tarifi paylaşmak istedim. Umarım siz de bir denediğinizde çok seversiniz. Unu tamamıyla dağıttıktan sonra bir tahta kaşık yardımıyla muhallebi kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada muhallebi için nişastayı hazırlıyorum. dört yemek kaşığı buğday nişastasını bir kasenin içerisine aldım ve üzerine yarım çay bardağı soğuk su ilave ettim. Nişastayı açmak için kaşık yardımıyla karıştırarak açıyorum. Nişastayı sulandırırken önce nişasta sertleşir suyun içerisinde. Siz karıştırdıkça nişasta açılacaktır. Sizlere de göstermek istiyorum kıvamını. Muhallebinin içerisine ekledim ve muhallebinin içerisine bir paket vanilya ilave ediyorum. Ve kaşık yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Kısık ateşte karıştırarak muhallebiyi pişirmeye devam ediyorum. Önemli bir püf noktayı sizlere söylemek istiyorum. Muhallebiyi pişirirken kısık ateşte ve sürekli karıştırmanız gerekiyor. Bu şekilde yaptığınızda muhallebi hiç topaklanmaz ve tencerenin altı tutmaz. Tarifimdeki tüm detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım izlerken sıkılmazsınız. Tam aksine keyif alırsınız.
Tarifle ilgili fikirlerinizi, yorumlarınızı benimle paylaşmak isterseniz videomun altındaki yorum kısmından yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Muhallebiyi karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kaynamaya yakın, katılaşmaya başladı biraz. Muhallebinin kıvamı yoğunlaştıkça ben biraz daha hızlı ve biraz daha sert karıştırmaya başladım. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika daha pişiriyorum muhallebiyi ve ocaktan alacağım. Olması gereken kıvamı sizlere göstereceğim. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Sürekli karıştırdığım için gördüğünüz gibi herhangi bir topaklanma olmadı. Muhallebi tam kıvamında. Ocağı kapatıyorum ve tencereyi ocaktan alıyorum. Muhallebiyi soğuması için başka bir tabağa aktarıyorum. Muhallebiyi tabağa aktardıktan sonra kaşık yardımıyla arada karıştırarak soğutacağım. İlk sıcağı gittikten sonra buzdolabına kaldıracağım. Sizler isterseniz akşamdan muhallebiyi yapabilirsiniz. Buzdolabına alırsınız. Sabah da jölesini hazırlarsınız. Muhallebiyi kenara aldıktan sonra jölesi için bir kilogram mandalina kullanıyorum. on dört adet mandalinanın kabuklarını soyuyorum ve bir tabağa alıyorum. Bu tatlı tarifinde mandalina yerine portakal da kullanılabilir. Portakallı da çok lezzetli oluyor. Kabuklarını soyup kenara aldım. Bu arada muhallebi soğudu. Muhallebinin ikinci işlemini yapacağım. Bir paket krem şantiyi muhallebinin üzerine ilave ettim. Ve bir kaşık yardımıyla çok az bir böyle karıştırıp muhallebiye yedireceğim. Sonrasında blenderla karıştıracağım. Blenderla karıştırdığım muhallebi hafif sıvı hale gelecek. Yüksek ayarda beş dakika boyunca karıştırıyorum.
Krem şantiyi ilave etmemin sebebi muhallebinin güzel yumuşak bir kıvam alması. Gördüğünüz gibi tam istediğim kıvam bu. Hazırladığım muhallebiyi kupalara aktarıyorum. Kaşık yardımıyla her birine bir buçuk kaşık kadar muhallebi ekliyorum. Üzerini bir spatula ile düzelttikten sonra kenara alıyorum. Sizler isterseniz farklı kaseler de kullanabilirsiniz. Tamamıyla sizin tercihiniz. Hazırladığım kupaları kenara alıyorum ve ben jöleyi hazırlamak için rondoyu hazırladım. Mandalinaları içerisine ilave ettim ve mandalinaları rondodan geçireceğim. Bu işlemi iki kez, üç kez yapıyorum. Rondodan geçirdiğim mandalinanın posasını çıkartmak için süzgeç kullanacağım. Rondodan geçirdiğim mandalinanın suyunu süzgecin içerisine aktarıyorum. Bir kaşık yardımıyla posayı çıkartmak için karıştırarak süzgeçten geçiriyorum. Süzgeçten geçirdiğim mandalinanın suyunun içerisine bir su bardağından iki parmak eksik toz şeker ilave ediyorum. İçerisine dört yemek kaşığı buğday nişastası ilave ediyorum. Buğday nişastası yerine mısır nişastası da kullanılabilir. Nişastayı ekledikten sonra çırpıcı yardımıyla nişastayı tamamıyla dağıtana kadar karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra tencereye alacağım ve pişireceğim.
Hazırladığım karışımı tencerenin içerisine aktarıyorum. Ocağı kısık ateşte açacağım ve pişirmeye bırakacağım. Karıştırarak jöleyi hazırlıyorum. Muhallebide olduğu gibi jölesinde de kaşığı hiç bırakmadan karıştırarak jöleyi pişiriyorum. Yoğun bir kıvam alana kadar karıştırarak pişirdiğim jöleyi hazırlıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra iki dakika yine karıştırıyorum ve yoğun bir kıvam elde ediyorum. Sizlere de göstermek istiyorum kıvamını. Son olarak kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Hazırladığım jöleyi muhallebinin üzerine aktarıyorum. Bütün kupalara eşit olacak şekilde jöleyi dağıtıyorum ve bu şekilde hazırlıyorum. Muhallebiden bir miktar artmıştı. Onu da bir bardağın içerisine doldurdum. Onu da o şekilde hazırlayacağım. Hazırladığım kupaları soğumaya bırakacağım. Sonrasında servise hazır olacak. Servis yaparken çekilmiş ceviz kullandım üzerine. Sizler isterseniz fındık da kullanabilirsiniz. İki kupayı farklı şekilde servis yaptım. Muz dilimleri dizdim üzerine. Sizler isterseniz farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Görüntüsü kadar lezzeti de çok güzel olan bu tarifi umarım siz de beğenirsiniz. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.